Kaypak kelimesi Türk Dil Kurumu'na göre sözünü tutmayan, sözsüz, dönek kimse anlamına gelmektedir. Tarihte böylesine kötü bir ünvana layık olan kişi ise Cengiz Han gibi büyük bir hükümdarın soyundan gelen Emir Timur'un manevi oğlum dediği Altın Orda Devleti'nin hükümdarı Toktamış Han'dı. İşte tarihteki en kaypak hükümdar diyebileceğimiz Toktamış Han'ın ilginç hayat hikayesi. Toktamış Han 1340'lı yıllarda Altın Orda topraklarında dünyaya geldi. O dönemde Altın Orda Devleti kötü bir fetret devrinden geçmekteydi. Herkes iktidar olmak için hak iddia ediyor, tahta geçen kişiler çok kısa sürede başkası tarafından devriliyordu. Bu olayın son kurbanı ise Toktamış Han'ın babası Tulu Hoca oldu. Altın Orda tahtında bulunan Urus Han, kardeşi Tulu Hoca'yı katletti. Toktamış ise kaçarak canını son anda kurtardı. Bu vakitten sonra kimsesi kalmayan Toktamış'ı normal şartlarda ya ölüm ya da ömrü boyunca zor bir kaçak hayatı bekliyordu. Ancak durum pek öyle olmadı. Komşu devletindeki gelişmeleri yakından takip eden Emir Timur, Toktamış'a kucak açarak kendisini başkent Semerkant'a davet etti. Semerkant'a gelen Toktamış, burada adeta bir hükümdar gibi karşılandı. Timur tarafından onuruna şenlikler düzenlendi, yemekler verildi, değerli kumaşlar, atlar ve mücevherler hediye edildi. Timur'un ona böylesine hoşgörü göstermesinin iki nedeni vardı. İlki, Toktamış Cengiz Han'ın soyundan geliyordu ve Timur ona bu yüzden büyük saygı duyuyordu. İkincisi ise Timur Altın Orda tahtında kendisine biat edecek ve sefere gittiğinde sınır güvenliğini tehdit etmeyecek bir hükümdar olmasını istiyordu. Bu sebeplerle Timur, Toktamış'a Otran, Sabran ve Sugnak şehirlerinin yönetimini verdi. Yalnız ilginç olan bu şehirler Timur'un elinde değil, Altın Orda hükümdarı Toktamış'ın amcası Urus Han'ın elindeydi. Yani bu bir nevi savaş ilanıydı. Timur, Toktamış'ın emrine bir ordu vererek bu şehirleri almasını istedi. Bu amaçla yola koyulan Toktamış'ın karşısınaysa Urus Han'ın oğlu Kutluk Boğa çıktı. Yapılan savaşta Kutluk Boğa öldürülse de Toktamış'ın ordusu dağıldı ve tekrar Timur'un yanına sığınmak zorunda kaldı. Emir Timur'un vazgeçmeye niyeti yoktu. Kendisine tekrar askeri destek vererek Toktamış'ı bir kez daha Altın Orda Devleti'nin üzerine yolladı.
Ancak sonuç yine mağlubiyetti. Hatta Toktamış'ın bu savaştan sonra yüzerek canını zor kurtardığı ve Semerkant'a hiçbir şeyi olmadan sefil bir halde döndüğü yazılır. Timur Toktamış'ı 3. sefer için hazırlarken bu esnada Urus Han'dan Semerkant'a bir mektup geldi. Urus Han, "Toktamış oğlumu öldürdü. Ya onu bana teslim et ya da gelir kendim alırım" diyordu. Timur'un cevabı ise kısa ve netti. Toktamış benim himayemdedir. Eğer kararında ısrar edeceksen mektuba gerek yok. Er meydanını belirle. Toktamış meselesi Altın Orda Devleti ve Timur İmparatorluğunu savaşın eşiğine getirmişti. İki devlet de savaş için hazırlık yaparken beklenmeyen bir şey oldu. Altın Orda hükümdarı Urus Han ansızın hayatını kaybetmişti. Bu Timur ve Toktamış için muazzam bir fırsattı. Timur yine kendisine bir ordu vererek Toktamış'ı Altın Orda topraklarına gönderdi. Fakat Toktamış yine yenilerek Timur'un yanına geri döndü. Timur baktı ki Toktamış bu işi kendi başına beceremeyecek, en güvendiği komutanlarından bazılarını yanına vererek ve onu yine ordu ve teçhizatlarla donatarak Altın Orda Devleti'nin üzerine 5. seferine gönderdi. Ve nihayet bu savaşta galip gelerek zor da olsa Toktamış'ı Altın Orda tahtına oturtmayı başardılar. Timur'un yoğun uğraşları sonucu hükümdar olan Toktamış'ın ilk işi zayıflamış Altın Orda Devleti'nin hakimiyetini kabul etmeyen Rus prensliklerinin üzerine yürümek oldu. Tahta çıktıktan hemen 3 yıl sonra 1382 tarihinde Moskova'yı kuşattı. Toktamış anladığınız üzere askeri konularda çok yetenekli bir insan değildi. Bu sebeple Moskova kuşatmasında ilginç bir yol izledi. Kuşatmanın 3. gününde şehir az miktarda bir savaş tazminatı verirse kuşatmayı kaldırıp geri döneceğine dair söz verdi. Ruslar da buna inanınca kalenin kapıları açıldı. Lakin Toktamış askerlerine birden hücum emri vererek Moskova'ya girdi. Şehir yakılıp yıkıldı, yağmalanarak çok sayıda ganimet elde edildi ve 30 binden fazla insansa katledildi. Bir hükümdarın onuruna yakışmayacak şekilde elde edilen bu zaferden sonra Toktamış başkent saraya geri döndü.
Emir Timur ise bu sırada bizzat kendisinin hükümdar yaptığı Toktamış Han'la olan sınırlarının ihlal edilmeyeceğine güvenerek gözü arkada kalmadan İran seferine çıkmıştı. Ancak seferdeyken kendisine Toktamış'tan bir mektup geldi. Mektupta Timur İmparatorluğu'nun hakimiyetinde olan Harezm bölgesinin önceden Altın Orda Devleti'ne ait olduğunu ve bu bölgenin kendisine verilmesini istiyordu. Emir Timur bu isteğe bir hayli şaşırdı ve elbette reddetti. Toktamış bunun üzerine Timur'un yüzlerce kilometre ötede seferde olmasını fırsat bilerek Timur'u arkadan vurdu. Altın Orda askerleri Harezm'e girdi ve Toktamış hükümdarlık alameti olarak burada kendi adına para bastırdı. Bununla da yetinmeyerek Timur'un en değerli şehirlerinden Tebriz'i kuşattı. Tebriz'de de Moskova'da yaptığı gibi bir miktar altın karşılığı kuşatmayı kaldıracağına dair sözler verdi. Tebriz halkı da buna inanıp kapıları açınca sonuç yine katliam oldu. Toktamış Han Tebriz'i de yağmaladıktan sonra Timur İmparatorluğu'nun topraklarında istediği gibi at koşturup pek çok köyü ve şehri yakıp yıktı. Tüm bu ihaneti İran seferindeyken öğrenen Emir Timur, bütün öfkesiyle seferi sonlandırdı ve Toktamış'a ihanetinin bedelini ödetmek için gerisin geriye yola koyuldu. O esnada Buhara şehrini kuşatmakla meşgul olan Toktamış, Timur'un geldiğini duyunca savaşı göze alamadı ve kendi ülkesine geri çekildi. Emir Timur kısa bir sefer hazırlığından sonra Altın Orda topraklarına girdi. 1391 yılında Toktamış ve Timur arasında yapılan Kunduzca Muharebesi'nde kazanan tabii ki de Timur'du ve manevi oğlum dediği Toktamış'a belki de son bir şans vermek için ona şöyle bir mektup yazdı. Dostluğumu da gazabımı da daha evvel tattın. Dilediğini seç ve bana haber ver. Ancak gözünü iktidar hırsı bürümüş olan Toktamış Han'ın durmaya niyeti yoktu. 4 yıl sonra Timur'un Şirvan kentine saldırdı ve buradaki tüm halkı kılıçtan geçirdi. Elbette Timur'un merhametinin sınırları da bir yere kadardı ve Toktamış bu sınırları çoktan aşmıştı. Emir Timur hemen karşı saldırıya geçerek önce Terek Muharebesi'nde Toktamış'ı ve tüm ordusunu dağıttı. Ardından kaçan Toktamış'ı takip ederek Altın Orda topraklarına girdi. Timur burada Toktamış'ın tüm büyük şehirlerini yerle bir edip, deyim yerindeyse Altın Orda Devleti'nin kolunu kanadını kırdı. Fakat kendisini bir türlü yakalayamadı.
Emir Timur Semerkant'tan başlayarak Moskova'ya kadar ordusuyla yürüyerek ilerlemiştir ki bu mesafe 3500 kilometre demektir. Orada pek çok farklı şehre uğraması ve geri dönmesi derken bu seferinde at sırtında 10.000 kilometreden fazla yol kat ettiği düşünülmektedir. Tüm bu uğraşlar sonucu Toktamış'ın kellesini alamayan Timur, Altın Orda tahtına adaşı olan Timur Kutlu'yu çıkararak geri döndü. Tahtsız kalan Toktamış'sa ömrünün son 10 yılını sefil bir halde kaçak hayatı yaşayarak geçirdi. En sonunda da yine askerlerden kaçarken atıyla uçuruma yuvarlandı ve 1405 tarihinde hayatını kaybetti.